Niye soruyorsun bu çocuğu?
Sen bakkal değil misin?
Öyleyim.
O zaman niye soru soruyorsun?
Soramaz mıyım?
Soramazsın. Çünkü bakkal cevaptır. Sana gün boyunca sizde tutkal bulunur mu? Bir tavayı nerede? Ya da buralarda bir yerde bir merhaba apartmanı olacakmış. Merhaba apartmanı şeklinde sorular sorulur. Sen de bunlara cevap verirsin. Değil mi? Soru sormazsın. Küçük mutsuz hayatından nefret ediyorsun, değil mi? İstersen buna hemen bir son verebilirim. Hı?
Ya bu bakkal bu çocuk, köfteci bu çocuk. İleride parkın orada yeri.
Mutlu ol yeter.